Antalya Şehir Tiyatroları benim doğup büyüdüğüm yer.
Önümüzdeki yıl yeni sezonda kırkıncı yılını kutlayacak. Hem ilçelere hem illere hem de yurt dışına birçok turne yapmış bir tiyatro.
Yetişkin birimi, kukla birimi ve çocuk birimi olmak üzere toplamda on altı tane oyunumuz var.
Oyuncu, müzisyenler, tasarım ekibi, idari personel ve teknik personelden oluşmak üzere toplamda yüz yedi kişilik bir ekip.
Üç tane sahnemiz var. Birincisi Yıldız Kenter sahnemiz, ikincisi büyük sahnemiz, üçüncüsü performans sahnemiz.
Türkiye'nin en güzel, en donanımlı sahnelerinden birine kavuşturdu bizi Sayın Başkanım Muhittin Böcek. Kentin merkezinde Doğu Garajı Kültür Merkezi'nin içerisinde iki tane büyük sahne kazandırdı.
Şehirde tiyatronun yaşaması bir medeniyet göstergesi. Sahnelerimiz teknolojik açıdan çok iyi imkanlara sahip. Bu da daha nitelikli oyunlar yapmamız açısından bize olanak sağlıyor.
Doğu Garajı Kültür Merkezi'nde performans sahne adını verdiğimiz yüz seksen iki kişilik bir sahnemiz var. Onu Antalya'da perde açan özel tiyatrolar, küçük yerlerde oynamak zorunda kalan, özellikle teknik imkanlara ulaşamayan tiyatrolar performans sahnede oyunlarını ücretsiz bir şekilde sergileyebiliyorlar.
Bu yılda bizim tiyatromuzun yeni amacı şu, işte Gündoğmuş'a yeni bir sahnemiz açıldı. Bunun dışında Manavgat'ta, Elmalı'da, Kumluca'da bir sahnemiz var. Oradaki insanları tiyatroyla buluşturmak istiyoruz. Daha önce buluşturduk ve buluşturmaya devam edeceğiz.
Tiyatro seyirciyle yaşayan bir sanat.
Yaklaşık yirmi yirmi beş günlük bir prova sürecinde bizler oyunu seyirciye hazır hale getiriyoruz.
Antalya'nın seyircisi çok ilgili çünkü birçok oyunumuz kapalı gişe oynuyor.
Yazarın seyirciye söylemek istediği bir şey var. Biz oyuncular, yönetmenler ve yazarlar bunu, bu haykırış yelpazesini en kaliteli şekliyle sunmak için sahnedeyiz.
Tiyatronun kendisinden çok şey öğrendim. Kendimi bu anlamda şanslı hissediyorum çünkü bu kadar güzel öğretiyi alabileceğiniz çok az okul vardı bu ülkede. Ben galiba o okulların en güzelinde okudum. Antalya Şehir Tiyatroları'nda. Bir başkandan daha ne beklenebilir ki sanat adına? Günün imkanlarında elinden geleni fazlasını yapıyor.